Burada Bekir Sıtkı Erdoğan'ın eserlerini göreceğiz. Gördüğümüz gibi bir çocuk var ve Erdoğmuş bu çocuk, Erdoğan. Burada Maria'yı görüyoruz. Hamile olan Maria maya almak için kışlaya gitmiş. Kışladayken bir yağmur başladı. Kışlanın kurulduğu bin birinci gecede herkesin beklediği bir çocuk doğacaktı. Ve Maria onu doğurdu. Çocuk kışlada doğduğu için Erdoğdu. Bekir Sıtkı Erdoğan dedik zaten. Erdoğan sanatçı Erdoğan'dan gelecek aklımıza dedik. Ve doğunca kışta da bahar oldu. Erdoğan terhis olurken dostlar başına der arkadaşları ve arkadaşları onu uğurlarlar. Burada Bekir Sıtkı Erdoğan dediğimizde kim doğurmuştu? Maria. Maya almak için gitmişti kışlaya. Ne, ne olmuştu? Bir yağmur başladı. Nereden alacaktı onları? Maya'yı Maria. Kışlada bahar. Kışladan alacaktı. Ne zaman doğmuştu bu çocuk? bin birinci gece. Ve giderken ne demişti? Dostlar başına. Bekir Sıtkı Erdoğan'ın eserleri Maria, bir yağmur başladı, bin birinci gece, Kışlada bahar, dostlar başına, bunlar Bekir Sıtkı Erdoğan'ın eserleri.